Dün gece bir maille karşılaştım. Tam olarak şöyle yazıyordu. Kendi videolarımızı yükleyebileceğimiz, videolarımızı kullanıcılarımıza sunabileceğimiz Netflix akıcılığında bir platform yapmak istiyoruz. Bu konuda yardımcı olabilir misiniz? Normalde bu tarz bir proje yapmak 10.000 dolar plus bir fiyat skalasıyla büyük ihtimalle 1,5-2 aylıkta bir zaman dilimine yayılması gereken bir proje. Fiverr'dan ya da herhangi bir platformdan bir yazılımcıyla ya da bir yazılım şirketiyle anlaştıysanız minimum bu seviyelerde çalışmak gerekebilir. Ama yapay zeka çağında işler değişiyor. Hemen bir iskelet çizdim. Öncelikle Netflix tarzı video izleme akışını planladım. Sonra favoriler, izleme geçmişi, arama, profil hepsini bir plana döktüm ve basitçe çizdim. Sonrasında bunun ne kadar sürede yapılabileceğini hesapladım ve tahmini 3 gün çıktı. Evet, 3 günde bu tarz bir proje çıkabiliyor. O yüzden size ne kadar kolay yapılabildiğini, o yüzden bu projenin MVP'sini nasıl yapabiliriz? Adım bu söylediğim özellikleri nasıl ekleyebiliriz? Birazdan bunu göstereceğim. Bu videoda tam olarak bu uygulamayı birlikte geliştireceğiz. 12 aydır odağımızın büyük bir kısmı Mobile Application Stüdyosu'nda ve birçok talep geliyor. Taleplere de yetişmeye çalışıyoruz. Çok teşekkürler. Eğer sizin de böyle talepleriniz, ihtiyaçlarınız varsa yazabilirsiniz. Eğer sizin de böyle bir proje ihtiyacınız varsa yazabilirsiniz. Ya da bu videoda öğreneceğiniz yetenek setiyle siz de bu tarz işler yapmaya başlayabilirsiniz. Fiverr'dan, Upwork'tan, herhangi bir yerden ilk müşterilerinizi alabilirsiniz. AI ajansınızı bu tarz bir iş modeliyle de genişletebilirsiniz. Bu proje için biz müşteriye 7000 dolar charge ediyoruz ve sonrasında da hizmet paketiyle eğer bakım ve uygulamalarda da devam ediyoruz. Fiyatlandırma bu şekilde ilerliyor. Böylelikle çok daha kısa sürede aynı özelliklere sahip ve bir miktar daha ucuza gelen uygulamaları oluyor. Tabii ki 3 günün 3'ünde de bunun üzerinde çalışmak uygulamanın bitmesine sebep olmuyor. Yani 3 günden fazla sürecektir böyle bir uygulamayı yapmanız ama en azından 3 günde müşteriye teslim edilebilecek ve işi ilerletebilecek noktaya gelebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Adım adım nasıl kuracağımızı, neler yapacağımızı göreceksiniz. Birçok platform var bu application'ları, mobil application'ları yapabileceğiniz. Ben ekranda görebildiğimiz için Rork'la ilerliyorum tutorial'larda ama Bolt ya da herhangi bir sistemde kullanabilirsiniz. İlk promptumuzu veriyorum. We are going to be creating a Netflix clone using React Native plus Expo. I want this to be full application with the ability to upload videos and images. Display everything like Netflix, save, makes favorites, commenting, and anything else that Netflix has on their system. We are going to take all the content from YouTube page. Bu yeterli. Bu böyle bir prompt yeterli. Normal dilde neler yapmak istediğimizi veriyorum. Uygulama oluşmaya başlıyor. Otomatik olarak kendisi bir mantık yapacak, bir mantık oluşturacak. Uygulamanın iskeletini istediğimiz özelliklerde bize verebilmesi için yapacaklarını çıkaracak. Birlikte ilerleyeceğiz bu noktada adım adım.
Digital Academy.
Evet, uygulamamız oluşmaya başladı. Burada neler düşündüğünü Rork'un görebilirsiniz aslında. Kullanıcı Netflix klonu istiyor. React Native ve Expo kullanmamı istiyor. Oldukça detaylı bir isteği var. Video streaming, YouTube'dan video streaming istiyor. Video ve görsel yükleyebilme özelliklerini istiyor. İşte Netflix tarzı kaydetme, favorileme, yorum yapma. Tamamen Netflix UI UX'ini istiyor. API olmadığı için Netflix klonunu mock data ile yapacağım diyor. Şimdilik elimde bu var diyor. Sonrasında Netflix inspired kategoriler, hero banner koyacağım diyor. Lokal URL'i kuracağım diyor. İşte favori vesaire bütün her şeyi, user profile'ı, izlemeye devam et section'ını, beautiful animation and transitions'ı, her şeyi koyacağım diyor. Yani burada neler yapacağını düşünüyor dediğim gibi. Sonrasında da yapmaya devam ediyor ama burada işi geliştireceğiz. GPT-5'e geçiyorum. GPT-5'in gücünden faydalanacağız bu modeli kullanırken. Tada! Burada. Gayet de güzel. <laughs> Netflix'i de yazdı. Tam bunları değiştirdi zaten ama görebildiğin gibi baya baya başarılı. Bir telefon versiyonunu hemen denemek istiyorum. Ops. Okuttuk QR kodumuzu. Open dedim. Ama şu anda istediğimiz her şeyi koymuş gibi duruyor. Geliştirmeye devam edeceğiz. Yükleniyor. Böyle görebilirsiniz. Hata oldu. Burada da hata olabilir. Bu da doğal. Tekrar deneyelim. QR kodu okutuyorum. Açıyorum. Şimdi geldi. Burada. Ve buradan da açayım. Evet. Netflix'imiz burada. Birlikte bakalım. My list. Tamam, süper info. Çok güzel oldu. Tabii ki video yok ama izlemeye devam et. Video da var. Stranger Things, Teletubbies mi? Ne izliyor? Gerçekten ne izlediğimizi bilmiyorum şu an ama çok iyi. Tamam, ben <laughs> merak da ettim ne izleyeceğimizi. Ha. Dur bakayım. İleri sarılıyor mu? Nereden buldu koydu gerçekten bakarız da. Tam bayağı uygulamamız oldu. Çok enteresan. Gerçekten çok enteresan. Netflix <laughs> benzeri bir uygulamayı yaptık. Bence çok başarılı. İnternetim biraz yavaş. O yüzden yüklemiyor ama film burada. Şimdi devam edelim.
Çıktım geri. Bir şeyler daha var. Ne olduklarını bilmiyorum. Ama her şey çalışıyor. Money Heist. Tamam. Hepsinde <laughs> aynı tavşan çizgi filmi geliyor. Tamam. Tamam. Buton şeyde çalışmıyor. Buradan kapadım. Şimdi <laughs> hepsinde aynısı gelse de özellik geldi. Popular on Netflix. Her şey var. Search çalışıyor. İndirilenler çalışıyor. Profile çalışıyor. Gerçekten çok iyi. Çok çok beğendim. Hadi geliştirmeye devam edelim. YouTube'a geldim. Futbolu aradım. 10 tane buradan video bulacağım. Hatta EAFC yapalım. 10 tane video bulacağım. Bunların linklerini alacağım. Şu anda bir kaynak vermektense şimdi 10 tane video linki bulayım. Sonra otomatiğe bağlayabiliriz şeyleri. Kendi kaynaklarımızı. 10 tane videoyu linkini verdim. Şimdi bu video linkleriyle oluşturmaya devam edeceğiz. İçerikleri tabii ki bu demo MVP olduğu için ama buraya kaynaklar bağlanır. Bütün içeriklerinizi kendi isteğinize göre, kendi database'lerinizden, Supabase'den, her yerden çekebilirsiniz. Tamamen oluşturmak sizin tercihinize kalmış. Ben videoları kendi videolarımızı yapalım ilk önce. 10 tane link attım. Hepsi de EAFC ile ilgili oldu. Bakalım nasıl olacak. Tamam. Yaptım diyor. 10. linki de istedi aslında ama buraya yansımıyor ama bir önceki videoda da görmüştünüz. Bunun sebebi aslında bu tarafa, yani asıl telefonda baktığımız Expo'ya yansıması burada gecikme olabiliyor. O yüzden telefonu açalım. Muhteşem, <laughs> gerçekten muhteşem. Videolar burada. Videoların içine girilebiliyor. Açalım. Burada bu şekilde açılıyor Expo Go'dan. Bekliyoruz. Gerçekten muhteşem. Trending now. Bütün her şey var. Mesela aramaya FC. İsimlerini vermemiş. My YouTube 2, YouTube 3 diye vermiş. Okey. YouTube 1. Mesela My List'e koydum. Rate'de böyle yaptım. Cast var, Director <laughs> var, Share var, Download var, her şey var. İnanılmaz yorum yazabiliyorum. Liked it. Yorumum da geldi <laughs> gerçekten. İnanılmaz. Bakalım. Geri gidelim. Profilimize gidelim. Bir şey kaydettik mesela. My Downloads'ta burada ne var? Watchlist, App Support, App Settings, Waitlist, Watched. Gerçekten çok iyi. Popular, Trending Now, My Video, My YouTube 2'yi arayayım mesela. Evet, hepsi çalışıyor yani başlıklar da çalışıyor. Muhteşem. Her şeyi arayabildiğimiz, her şeye bakabildiğimiz kendi video sistemimiz, Netflix'imiz şu an telefonda. Hadi bunu GitHub'a bağlayalım.
Gördüğün gibi GitHub'a da bağladık. Artık GitHub'da da var. Devam edelim geliş. Şimdi uygulamamız bayağı iyi gidiyor. Buna yapay zeka özellikleri ekleyeceğiz. Netflix'te olmayan bir şey. Belki sizin izlediklerinize göre her gün yeni öneriler yapacak, yeni videolar bulacak. Birçok şey yapılabilir. O yüzden yapay zeka için buraya environment variables'a geliyoruz. Ki OpenAI, pardon, OpenAI, evet, key'i yazıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Platform.openai.com'a. API key'lerden buradan create new secret key diyoruz. İsmine bir isim koyduk. Diyelim ki Netflix Rork oldu. Buraya yapıştırıp gelen API key'i save diyeceksiniz. Burayı gösteremiyorum. Sonra da edit OpenAI API key in environment variables. Akıllı video, mesela Netflix Buddy, Video Buddy ya da birlikte belki videoları konuşup tartışabileceği bir yapay zeka sistemi geliştirelim. Evet. Video Buddy which analyze, suggests new videos to user based on users watch activity. Also discuss about videos as friend AI video buddy. Şimdi bunu da koyduğumuzda bir yapay zeka ekleyip bir ileri seviyeye taşımış olacağız bu uygulamayı aslında. Çıkacak sistemle konuşabileceğiz, öneriler alabileceğiz. Sonra yapay zeka ile yapılabilen bir notification sistemi kurup çok daha farklı noktaya götürebiliriz işi. Hadi bakalım sonuç nasıl olacak, birlikte göreceğiz. Tamam, oldu diyor. Alalım bakalım. Alamadık. Yükleniyor. Bakalım. İndiriyor şu anda. Şarjımız bitmeden videoyu bitirecek miyiz bakalım. Tamam. Evet, Buddy geldi. Bakalım. Bizim her şeyimiz var. Buddy'ye bakalım. Hey Buddy. Diyor ki watch history'niz, yani izleme geçmişiniz boş olduğu için bir şey öneremiyorum ama isterseniz şunları izleyebilirsiniz diyor. Buradan da şu çıkıyor. Bundan sonraki entegrasyonumuz aslında backend, yani Supabase olabilir. Bu backend entegrasyonunu yaptığımızda böylelikle şu an durduruyorum. Backend'e devam etmeyeceğim. Application'a devam edeceğim. Böylelikle izleme geçmişini kaydedebiliriz. Do you know which video I liked before? Evet, yok. Çünkü şey yok. İzlediğimiz videoları kaydedebilecek bir backend'imiz yok. Bunun için dediğim gibi backend kaydını yapmamız gerekiyor. Devam edelim. Şöyle şuradan backend'i aktive edebilirsiniz. Böylelikle burada da yazdığı gibi datayı, API key'lerinizi, user interaction'ları, beğendiği şeyleri, her şeyi bir database'e toplayabiliyorsunuz.
Şimdi bunun dışında bir de şunu yapacağız. Birazcık uygulamanın dizaynını değiştireceğiz. Çünkü yan yana duruyor şu anda, mobilde daha büyük alt alta durmasını istiyorum. Tam olarak Netflix'in mobil app'i gibi. Dedik bunu. Buradan devam ediyoruz. Dediğim gibi alt alta yapacak. Tamam. Bakalım. Gayet de güzel oldu. Tam istediğimiz gibi videolar artık alt alta geliyor. Daha bir Netflix tarzına geçtik. Diğer taraflar zaten iyi olduğu için değişiklik başarılı. Movies. Evet, shows, her şey burada. Burada tuşlar tam çalışmıyor. Mobil uygulamada daha iyi çalışıyor. Burada bakalım bir daha. Son bir daha açayım. Bakayım My List'te etkinleşti mi? Evet, şarjımız bitti.
Merhaba, bu videoda gördüğün tüm otomasyon sistemleri, yapay zeka agentları ve hazır iş modelleri tek bir platformda senin için hazır. Digital Academy. Digital Academy Türkiye'nin en kapsamlı yapay zeka online eğitim ve topluluk platformu. Burada yapay zeka araçları, no-code otomasyonlar ve dijital iş modellerini sıfırdan ileri seviyeye kadar öğrenebilir, kendi işini kurabilir veya mevcut işini büyütebilirsin. Peki seni Digital Academy'de neler bekliyor? Hazır kullanabilir sistemler. İzlediğin tüm otomasyon ve AI sistemlerini tek tıkla yükleyip hemen kullanmaya başlayabilirsin. Sıfırdan ileri seviyeye eğitimler. AI araçları ve otomasyonları sıfırdan öğreneceksin. Temellerden başlayıp ileri düzey sistemlere kadar adım adım rehberlik ediyoruz. AI ajansını kur ve büyüt. Burada kendi AI ajansını kurmayı öğrenecek. Müşteri bulma, hizmet sunma ve iş süreçlerini otomatikleştirme gibi konularda rehberlik alacaksın. Freelance veya ajans olarak yüksek kazanç sağlayan sistemleri kullanabileceksin. Bunun yanında 90 günlük AI Ajans programımızla sana müşteri bulmanı garanti ediyoruz. Her gün uygulayabileceğin adımları takip edersen 90 gün sonunda AI ajansın hazır ve iş yapıyor hale gelecek. Dijital iş modelleri ve pasif gelir. E-ticaret, içerik üretimi, otomasyonları ve pazarlama sistemlerini öğrenecek pasif gelir oluşturmanın yollarını keşfedeceksin. Sana özel çözümler ve destek. Digital Academy topluluğunda karşılaştığın sorunları bize ilet, uzmanlarımızla birlikte sana özel çözümler üretelim ve hedeflerine ulaşmana destek olalım. Digital Academy'nin misyonu çok net. Yapay zeka ve otomasyonlarla güçlü iş modelleri kurman, pasif gelir elde edip finansal özgürlüğüne kavuşman, kendi AI ajansını kurup müşterilere değerli hizmetler sunman. Aramıza katıl ve dijital dünyada seninle birlikte büyüyelim. Link açıklama kısmında, seni de içeride bekliyoruz.
Tamam. Şimdi zaten videonun, uygulamanın sonuna geldik. Gayet de başarılı oldu. Yapabileceğimiz değişiklik, yapabileceğimiz bir şey var mı diye düşünüyorum. Tabii ki logosundan işte diğer özelliklerine kadar birçok şey gelişebilir kullanıcılarla ilgili. Tek tuşla böyle entegrasyonu yapabilirsiniz. Böylelikle kullanıcı profili otomatik olarak oluşacak şekilde yapılır. Publish dediğinizde şimdi bu uygulamayı publish ediyorsunuz. Böylelikle herhangi bir kişiyle QR kodu paylaşarak onların da telefondan Expo Go ile denemesini sağlayabiliyorsunuz. Bu müşteriniz de olabilir. Demoyu bu şekilde de iletebilirsiniz. Bunun dışında publish ettikten sonra bir de App Store'a ve Play Store'a da aslında gönderebilirsiniz. Nasıl olduğunu bir önceki videoda göstermiştim. Ama böyle çok kısa tek tıkla gönderebiliyorsunuz. Birkaç tane ayar gerekiyor. Sonrasında App Store'a publish edebiliyorsunuz. Developer account'una ihtiyacınız var App Store için. Google Play dokümantasyonda Expo Go'nun sayfasına direkt olarak size bu şekilde yönlendiriyor. Nasıl yapacağınızı, nasıl bağlayabileceğinizi burada görüyorsunuz. Oldukça kolay takip ettiğinizde. App Store'da daha hızlı şekilde publish ediyor. Direkt olarak buradaki arayüzden Publish to App Store'a gidip New Submission deyip buradan ilk önce girişinizi yapıyorsunuz. Sonra Expo, sonra App Info, sonra da Submit diyerek otomatik oluşturmasını sağlıyorsunuz. Dediğim gibi iş yapma şekilleri, yapay zekayla alıştığımız dijital pazarlama, app yapma, birçok iş değişiyor. Şu an <laughs> klasik eğitim modellerinde öğretilen birçok yetenek de aslında yapay zeka tarafından ele geçirilecek, yapılacak. Asıl önemli olan sizin yaratıcılığınız, sizin fikirleriniz, fikri olan, bu fikirle ilgili harekete geçenin kazandığı bir dönemdeyiz. Altın çağdayız gerçekten. Böyle bir dönem belki internetin ilk çağlarında, ilk başlangıcında aslında birkaç yılında vardı. Ama o bile bununla kıyaslanamaz. O zaman da tek kişilik bir firma kurmak, tek kişilik bir girişim, startup kurup milyon dolarlık değerlere ulaşmak mümkün değilken şu an mümkün. İşte bu silahlarla mümkün. Fikri olanın kazandığı dönemdeyiz. Umarım iyi bir fikriniz vardır. Eğer varsa hiç beklemeden uygulamaya geçmeniz gerekiyor. Bu bir altın çağı ama sonsuza kadar sürmeyecek. Digital Academy'nin linkini aşağı bıraktım. Fikrinizi en hızlı şekilde hayata geçirmek için, bu yetenekleri öğrenmek için otomasyonları, AI agentlarını ve bu no-code platformlarını fikrinizi, startup'ınızı, işinizi geliştirmek için nasıl kullanacağınızı öğrenip en hızlı şekilde hareket etmek için aramıza katılabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğene basın ki ben de anlayayım. Daha çok böyle video oluşturayım, kanala koyayım. Kanalda takip edebilirsiniz. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşürüz.